Selamlar dostlar, selamlar reislerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber Among Us'ın çakma oyunuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu oyunun Among Us'ın yani orijinal oyundan farkı ne arkadaşlar? Biliyorsunuz bir ceset reportladığınız zaman veyahut da acil butona bastığınız zaman arkadaşlar normal Among Us'ta sağ üstteki chat kısmından yazmanız gerekiyor. Tabii ki bir Discord üzerinden kendi arkadaşlarınız üzerinden konuşamıyorsanız. Bu oyunun tek farkı arkadaşlar her şey aynı. Sadece bir acil buton olduğu zaman ya da bir ceset bulunduğu zaman arkadaşlar insanlar mikrofonlarını açıp konuşabiliyorlar. Zaten arkadaşlar oyunda 6 tane karakter var. Bir tanesini katil seçiyor. Geri kalan 5 kişi masum. Katil herkesi öldürmeye çalışıyor. Diğer masumlar da ya katil bulmaya çalışıyor ya da görevleri yapmaya çalışıyor. Zaten bildiğiniz Among Us arkadaşlar. Bunun görüyorsunuz arkadaşlar ismim burada YouTube Meet. Bunun arkadaşlarınla beraber oynayabilme versiyonu varsa, bunu oynayanlarınız varsa arkadaşlar aşağıdan yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki bölümde sizlerle beraber oynarız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmazsanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an zaten birazdan oyunda göreceksiniz. Oyunların uzunluğuna göre arkadaşlar bir oyun da atabilirim, iki oyun da atabilirim, üç oyun da atabilirim. Duruma göre arkadaşlar ve severseniz de devam edeceğim dedim. Hızlı, ha bak arkadaşlarla oyna butonu varmış arkadaşlar. Evet, burada bir tane oluşturur arkadaşlar. Kendi aramızda oynarız. Hemen şöyle oyna butonuna bastım. Daha yeni indirmeye başladığım için arkadaşlar. Hemen bakalım başımıza neler gelecek. Bakın arkadaşlar ben şu an Fuzi'yim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ben şu an Fuzi'yim. Nix var, Jade var, Donna var, Yara var arkadaşlar. Bunların zaten isimlerini görüyorsunuz. Mesela arkadaşlar şöyle şimdi diyeceksiniz ki insanlar küfreder falan filan. Mesela arkadaşlar Donna küfretti. Hemen şu butona basıyorsunuz arkadaşlar. Onun sesini kapatıyorsunuz. O istediği kadar küfretsin. Siz bir daha onu duymuyorsunuz. Böyle de güzel bir yanı var arkadaşlar. Şimdi birazdan oynayacağız. Evet, oyunumuz başladı ve sen bir misafirsin diyor arkadaşlar. Hemen bakalım neler gelecek başımıza arkadaşlar. Görevleri burada görüyorsunuz da ben bu görevi anlamadım. Bu görev ne işe yarıyor ya? Yani şöyle arkadaşlar bütün hepsine tıklıyorum. Yok burada piyasada bir şey. Bunu çözemedim. Bunu yapabilirsem, bulabilirsem yapacağım. Hemen şuradaki arkadaşlar bu görev diyor ki soldaki hamburger kitabını bul diyor. Nerede hamburger kitabı? Şurada arkadaşlar. Bakın bu görev tamamlandı. Basit bir şekilde. Hemen hızlı bir şekilde. Hemen sonra buraya girdim. Yara burada. Burada şey var mı görevimiz? Heh, şurada bir görev var. Burada ne varmış? Ha, odun atıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen attık. Bakın bu görev de tamamladı. Gerçekten arkadaşlar görevleri çok basit ve güzel arkadaşlar. Bakın şimdi şu gözlük şu adamda. Burayı sağ tarafa koyuyoruz. Şu küpeler şu kızda. Şu çanta bunda. Şapka bunda. Şu bunda. Bu da bunda arkadaşlar. Bakın bu görev de tamamlandı. Gerçekten arkadaşlar zor bir görev yok.
Evet, elektrikler de kesildi. Bu çok hoşunuza giderse arkadaşlar, açtılar. Bakın burada da acil buton var arkadaşlar. Bunun yanına gelince basıp çalıştırabiliyorsunuz. Evet, Nix açmış herhalde. Aha, bir ceset bulundu diyor.
Kütüphanede buldum.
Nix olamaz. Nix elektriği kapattı. O benimle beraber ortadaydı. Yani kimse bilmiyor. Ya zaten yara gitti. Bir Jade kaldı. Ha, Jade bir şey yazmış herhalde. Vuhay ne lan? Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle konuşabiliyoruz. Evet. Jade vermedi diyor. Aa, bir kişi ona oy vermiş. O atılmayacak yüksek ihtimalle. Evet, hiç kimse atılmadı, atlandı diyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz hemen. Şurada bu değil. Bu görevi yapamıyorum. Bu görev ne ya? Şöyle bir yerde uzun zaman tutacağız mı? Ne bu? Yemin ediyorum anlamadım ha. Bir şey söyleyeyim mi? Ya bir şey görmemiz mi lazım? Ha şurada. Ha buymuş lan. Lan yemişim bu görevi anasını satayım. Daha yeni anladım. Bıçak görevi. Ha o da burada. Aha elektrikler kapandı. Açıyorum. Açıyorum. Koş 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 koş. Aha dinozor burada. Evet. Dinozor burada. Arkadaşlar burada da en üstte ekmek, ortadan marul, buradan da bu. Bitiyor ya, görevler basit arkadaşlar dediğim gibi. Şurada bir tanecik varmış. Şu hamburgeri hemen şöyle ekrana tıklıyoruz. Hamburgeri yedik. Bir tane görevim kaldı. Parmak izlerini eşleştir diyor. Ha, soldakiyle eşitliyoruz bu. Evet tamam. Benim görevlerim bitti arkadaşlar. Şimdi elektriği kapat. Açın lan şu elektriği. Evet, elektriği açtılar. Kamerada biri var arkadaşlar. Dona burada. Hadi vur. Öldür beni, hadi öldür. Eyvah, Nix yemiş. Arkadaşlar buradan böyle dışarıdan arkadaşlar. Ha, Nix buradaymış. Aha, acil durum.
Jade niye bastın?
O bence görev sandı, o yüzden bastı. Yo, mikrofonun kapalı herhalde. Konuşmuyorsun ki sen. Ben boşa atlıyorum, bir şey yok ki.
Ben zaten yazın diyor. Chat'e yazın diyor.
Heh, niye bastın yazdı arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Nix tatava yapma hadi be. Nix adlı oyuncu neden susturmak istiyor? Bak çok küçük bak. Kaba yanlış değil. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle susturabiliyorsunuz. Niye bastın? Benim bitti arkadaşlar. Boş boş takılacağız artık. Bombaların patlaması diyor. Dur lan dur, patlamasın. Dur. Vay. Aha. Dona. Dona. Dona ne yaptın Dona? Gözümün önünde de kesmezsin be. Ver ver Nix, Dona Dona.
Easy peasy. Bu kadar kolaydı Donna. Donna fazla kolaysın.
Ve arkadaşlar böyle atılma animasyonu ver ve doğru katil dedi.
Lan
İlk katilimizi bulduk.
adam beni yemek yerinde öldürüyor, kütüphane diyor.
<laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyleydi. Mük oldu mük.
Aramıza biri daha katıldı.
Bak sana bir kelime gösterdim bak.
Anam ne tatlılar arkadaşlar bak.
Konuşma. Yalan.
<laughs>
Imposter olmam gerek. Kazanmam gerek. Arkadaşlar imposter olursam ben lütfen beni atmayın. Bir maç kazanmam gerek.
Neden sen daha yeni mi katıldın?
Yiyeyim lan seni kil. Ay tatlılarla geldik. Ya sen bir misafirsin diyor. Arkadaşım bir kez de katil ver be. Bir kez de katil ver be. Ha şurada arkadaşlar, bu buradaydı diye hatırlıyorum. Ha şurada. Ha rastgele yerleri değişiyormuş, güzel. Bak ben bu görevi anlamamıştım. Sizlerle beraber anladık. Güzel oldu. Burada da şu hamburgerli kitap nerede? Şurada. Hemen bunu da yaptım. Şöyle bakayım. Yara burada. Yara! Nix burada. Pil burada. Evet arkadaşlar diğerleri kayıp. Aha. Kapattılar ışığı. Oli AFK. Demek ki Oli değil arkadaşlar. Oli olsaydı. Aa Milo yiyecek bizi. Aa, arkadaşlar bakın. Size oyunun en zor görevini gösteriyorum size şu an. Allah'ım bunu yapamıyorum ben ya. Bakın. Arkadaşlar bunu buraya koyuyorum. Tamam mı? Bunu şuraya koyuyorum. Bunu şuraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. Şunu şöyle koyuyorum. Olmuyor ya. Ben bunu yapamıyorum ya. Bu arada böyle ananın ki be. Ulan. Ne dedim? Ne dedim? Ya şerefsiz. Burada video çekiyoruz ya. Aha.
Ne oldu? Tek fazla öldü. Aa geri dönmüş. Aa arkadaşlar.
Yok.
Aa, bu arada şu pandalı imposter değil. O butona basarken tek fazla ölüydü. Şimdi yine de ölü. Bence imposter Nix.
Benim
Ona oy verin.
Yapmayın Milo, Milo yapmayın.
Imposter bence Nix. Nix imposter.
ben değil.
Bak ben değilim diyor bak Milo.
Tamam Nix'e oy veriyoruz. Pandalı da değil.
Milo ben değilim diyor.
Ben de değilim.
Yalan söyleme.
Milo ben.
Bak Nix değilse ama kesinlikle M, I, L, O yani Milo. Hadi oy versene.
Evet arkadaşlar okumayı bilmeyenlerle oyun oynuyoruz.
Ama Nix oy veriyoruz. Nix, Nix.
Değilim bir kere de değilim.
Nix imposter, imposter, imposter.
Hayır. Ya değilim yalan ya.
Nix is imposter. Dun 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 dun. Imposter is Nix.
Ya değilim.
Ne?
Katil değil.
<laughs> Bak katil değilim diyor arkadaşlar.
Katil sen misin?
Çocuk kendini ele veriyor ya.
Ben
Katil değilim, katil değilim diyor. <laughs> Ele veriyor kendini ya.
Ha tamam. Ne salak? Niye bana verdin? Niye?
He ben sana oynuyorum.
Ya Allah'ım. Çıldırmalık, yemin ediyorum çıldırmalık ya.
Hayır, Milo katil.
Evet.
Aferin lan sana. Çat.
Hayaletim. Milo senin Allah belanı versin. Şimdi ben ne yapacağım?
Görevleri tamamla, görevleri.
Seni takip edeceğim. Seni takip ediyorum Milo.
Ya milyona tüküreceğim senin. Tatava yapma be. Arkadaşlar bu da çok zor.
Ben sadece seni şey yapıyordum.
Ya şu tutmuyor. Heh. Okey. Bitti benim görevler. Şimdi mal mal dolaşacağız.
Böyle.
Ha, Oli'ye yemeğe gidiyor.
Oha.
Oli'yi yemeğe gidiyor. Oli'yi alırsa arkadaşlar oyun bitiyor. Yapma. Ve Oli'yi de eyvah onu da kesti. Bitti mi lan? Aa, bitmedi. Vah, filin yanında dolaşıyor. Lan bir susun lan.
Girebiliyorum.
Lan bir tatava yapmayın lan. Aa, dışarı çıkabiliyoruz mu lan? O. Evet arkadaşlar yediler. Katil kazandı. Aga be, çok tatlıydı lan. Tatlışlar sizi. Arkadaşlar o zaman ne yapalım? Bir elde katil olalım. Öyle videomuzun sonuna gelelim. Ben katil oynayana kadar devam ediyorum. Sonra videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar size yemin ediyorum şu an herhalde 10. oyunum yok, çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Bunda da çıkmazsa arkadaşlar direkt bitireceğim. Yani bunda da olmazsa arkadaşlar direkt videoyu bitireceğim. Yani gerçekten şu an arkadaşlar size şöyle göstereyim hatta bakın saat solda 22.41 arkadaşlar. Ben daha bu videoyu montajlamadım. Siz hesap edin. Ben bunu bir de montajlayacağım ondan sonra falan. Bunda çıktı çıktı çıkmadı arkadaşlar. Ben kendi başıma oynarım. Ondan sonra arkadaşlar videoyu da bitiririm. Yani o son oyunu size göstermem arkadaşlar. Görevler arkadaşlar cidden kafa yormuyor. Zor. Aha bomba. Koş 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 koş. Patlatacak. Bir şu, iki şu, üç şu, dört şu. Tamam ben bunu yedim. Lan diğerlerini de tutun geri zekalılar. Eyvah patlayacak, bakmıyorlar. Aha.
Fuzi söyle. Fuzi. Fuzi.
Lan ben bombayı çözmeye geldim. Ben hangi ara öldürmüş olabilirim?
Abi sen kaç yaşındasın?
19.
19. Abi Oli'ye ver.
Abi hadi katilim abi.
Bak Yara bombayı çözmeye çalışıyordu. O sırada ben geldim. Benim peşime biri daha geldi. Kimse o öldürdü.
Abi arkadaşlık isteği at.
Sen benim.
Maçtan sonra çıkma bir daha oynayalım.
Abo ben öldüm.
Dur bakalım.
Sen niye beni?
Bakalım arkadaşlar doğru mu yapmışız?
Niye oğlum kendimi niye şey Salak mısın?
Ve işte bu kadar.
MC yesem bu kadar.
Abi arkadaş şey yapacaktım.
Ne yapacağım?
Ve doink.
Nasıl yapacağım? Eğer şey olsaydı canı şey yani yaş küçük olsaydı dokunmaydı.
Dediğim gibi arkadaşlar size abartmıyorum. Yaklaşık 15-20 dakikadan bu yana yani katil olmak için uğraşıyorum. Çıkmadı arkadaşlar. Sağlık olsun. Arkadaşlar sizlerle oynamamı istiyorsanız bir sonraki bölümümüzde yorumlar kısmınıza yazmanız yeterli olur. Buradan bir karşılaştırma oluştur deriz arkadaşlar. Daha sonrasında sizler de işte Discord üzerinden veyahut da bir şey üzerinden haberleşiriz. Kodu veririm arkadaşlar. Sonra oynarız. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Çakma makma ama gerçekten eğlenceli. Sizin de telefonunuz varsa indirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kesinlikle sponsorlu bir video değildir. Bunu baştan söylemiş olayım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an 341 aboneyiz. 350 yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Sağda çıkan logoya tıklayarak kanalıma göz atabilir. Solda çıkan videoya tıklayarak o videomu da seyredebilirsin. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.